Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir kimse bir mümin kardeşini sevindirirse, Hak Teâlâ o kimsenin kalbini kıyamet gününde ferahlandırır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz ruhsatlardan faydalanmak. Değerli dinleyenler, ruhsatlardan faydalanmayı teşvik etmek caizdir ve çok iyidir. Dinimizde bir hususta iki kavil varsa, gerektiğinde kolay olanını tercih etmek de dinin emrine uymak olur. İmam-ı Şarani Hazretleri, ihtiyaç halinde ruhsatla amel etmeli buyurdu. İmam-ı Rabbani Hazretleri de gerektiğinde en kolay fetvaya uymalı. Allahü Teala insanlara güç gelen şeyleri değil, kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insan zayıf, dayanıksız yaratıldı buyuruyor. Bir ayet-i kerime meali. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, Allah'ın rahmetinden ümit kestirip, dinden nefret ettirene lanet olsun. Ruhsatlardan faydalanmayan, Arafat Dağı kadar günah işlemiş olur. İki ayrı kavilden bazıları. 1. Fakir, kurban bayramında kurban keserse adak olur, etinden yiyemez. Başka bir kavilde ise fakir, kurban bayramında kurban keserse kestiği hayvan nafile olur, etinden yer. Şimdi bu fakire sen onun etinden yiyemezsin, keseceğin adak olacağı için büyükbaş hayvana da ortak olamazsın diye ısrar etmek, öteki kavli hiçe saymak olur, zorluk çıkarmak olur.
2. Kurban kesmede iki kavil vardır. Evin, dükkanın, atölyenin, kamyonun bir yıllık kirası, ne kadar çok olursa olsun bir yıllık ev ihtiyacını veya aylık geliri ve aldığı maaş ve ücret, aylık ihtiyacını ve borçlarını karşılamayan kimse, İmam-ı Azam'la İmam-ı Ebu Yusuf'a göre zengin sayılır. Kurban kesmesi gerekir. Ama İmam-ı Muhammed'e göre fakirdir. Kurban kesmesi gerekmez. İkinci kavli tercih ederek kurban kesmeyen günaha girmez. 3. İmam-ı Azam'a göre karı koca birbirine zekat veremez. İmameyn'e göre ise fakir kocaya hanımı zekat verebilir. İlla öteki kavli ileri sürmek uygun olmaz. 4. Oyuncak bebek ve oyuncak hayvanlar alimlerin çoğuna göre caiz değildir. İmam-ı Ebu Yusuf'a göre caizdir. Bu kavilden istifade ederek oyuncak bebek ve hayvan alıp satmak, oynamak caiz olur. İlla öteki alimlere uymayı istemekte diretmek doğru değildir. 5. Kolonya, parfüm, tentürdiyot gibi alkol karışımları necistir. Başka bir kavilde ise affedildi. Yani necis değildir. Yarasına tentürdiyot sürüp namaz kılana namazın sahih değil denmez. 6. Maliki'de necaset namaza mani değildir. Unutup günlerce necis elbiseyle namaz kılan, sonra bunu görüp bu namazları Maliki'ye göre kıldım dese sahih olur. İdrar veya yer kaçırmak gibi bir özrü olan Maliki'yi taklit ederse özrü abdestini bozmaz. Bunun gibi kendi mezhebine göre caiz olmayan ama başka bir mezhepte caiz olan şeyi ihtiyaç halinde taklit caiz olur. 7. Süt kardeşle evlenmek haramdır. Evlendiği kızın yıllar sonra süt kardeş olduğu meydana çıksa, fakat bir iki kere emdiği tespit edilse, Şafii mezhebi taklit edilerek evliliklerine devam edebilirler. İlla ayrılmaları gerekmez. Nikahta ve talakta da aynı durumlar çok görülüyor. Şafii bir genç, sevdiği kızı babası vermediği için kaçırıyor. Bu gençlerin Hanefi'yi taklit ederek evlenmeleri caiz olur. Bilahare çocukları olunca oğlan bu kızı boşasa, sonra pişman olsa Şafii'yi taklit ederek evlenebilirler. Böyle ruhsatlara karşı çıkmak taassuptan başka şey değildir. Şafii mezhebini taklit etmekteyken daha kolay diye Şafii mezhebini taklit etmeyi bırakıp Maliki mezhebini taklit etmeye başlamak bir ruhsattır. Çok iyi olur. O kimselerin bu ruhsata haram demeleri ilmi değildir, indidir ve tamamen taassuba dayanmaktadır. Çünkü ruhsata karşı çıkmak günahtır.
3. Hadis-i şerif meali. Allahü Teala emrettiği şeyleri yapmanızı sevdiği gibi, ruhsat, izin verdiği şeyleri yapmanızı da sever. Allahü Teala'nın size verdiği kolaylık ve ruhsatlardan faydalanın. Ruhsatlardan faydalanmayan Arafat Dağı kadar günah işlemiş olur. Telfik, kendi mezhebinde caiz değilken, bir ihtiyaç, bir haraç olmadan ve şartlarına riayet etmeden, başka mezhepte caiz olan hükümlerle amel etmek demektir. Telfik haramdır, söz birliğiyle batıldır. Demek ki telfik, bir ihtiyaç yokken başka bir mezhebin o konudaki şartlarını gözetmeden o mezhepteki kolay hükümlerle amel etmesi demektir. Şafii mezhebini taklit ederken Maliki'yi taklide başlayan, Maliki'nin bildirdiği bütün şartlara uymakta ve bir ihtiyaç için o mezhebi taklit etmektedir. Bunun telfikle zerre kadar ilgisi yoktur. Din kitaplarımızda şöyle bildiriliyor. 1. Kolaylıkları yapmak istemeyenin nefsine muhalefet için azimetleri bırakıp ruhsatla amel etmesi iyi olur. Ama bu ruhsatları araştırmaya yol açmamalıdır. 2. Allahü Teala'nın sevdiği ruhsat, emirleri yaparken sıkıntıya düşenler için bildirilmiş olan kolaylıkları yapmaktır. 3. Şeytan ruhsatları yaptırmak istemez. Mesela mest üzerine mesh ettirmez. Ruhsatla amel etmelidir. 4. Gerektiğinde en kolay fetvaya uymalıdır. Allahü Teala kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insanın zayıf yaratıldığını bildiriyor ve Allah size kolaylık ister, zorluk, güçlük istemez buyuruyor. 5. Din adamlarının cemaatin anlayamayacakları şeyleri söylemeleri fitne olur. Herkese anlayabileceği kadar söylemeli. Yapamayacakları ibadetleri emretmemeli. Zayıf kavil olsa bile yapabileceklerini söylemelidir. 6. İbni Abidin Hazretleri suyla toprak karıştırılınca bu ikisinden biri temizse meydana gelen çamur temiz olur. Fetvada böyledir. Bu fetvaya zayıf diyenler varsa da haraç olduğu zaman zayıf kaville amel edilir buyurdu. Bir ihtiyacı karşılamak için hazırlanan kolonya, ispirtolu ilaçlar ve boyalar, alkolle karıştırılan maddeleri temizse karışımları da temiz olur. Bunun için tentürdiyot ve kolonya Hanefi'de temizdir. 7. Başka mezhepteki bir imama uymanın sahih olması için, uyanın mezhebine göre namazı bozan bir şeyin imamda bulunmaması gerekir. Esas kavil budur. İkinci kavle göre imamın kendi mezhebine göre namazı sahih olursa, uyanın mezhebine göre sahih olmasa da buna uyması sahih olur. Bu ikinci kavil her ne kadar zayıfsa da haraç olunca zayıf kavle uymak gerekir. Bu hükümlere rağmen ruhsata veya zayıf kavle uymayı günah veya tembellik gibi göstermemelidir.
İhtiyaç olunca günümüzde zayıf kaville amel etmek, kuvvetli kaville amel etmek gibi sahih, hatta lazım olur. Saadet-i Ebediye'den bir örnek verelim. Dolgusu olmayan Hanefi'nin, dolgusu olan imama uymasının sahih olup olmaması üzerinde iki ayrı kavil vardır. Birinci kavle göre dolgusu olmayan Hanefi'nin kaplaması, dolgusu olan imama uyması sahih olmaz. Çünkü bu imamın namazı Hanefi mezhebine göre sahih değildir. İkinci kavle göre bu imam Maliki mezhebini taklit ediyorsa, dolgusu olmayan Hanefi'nin buna uyması sahih olur. İmam-ı Hinduvani böyle içtihad etmiştir. Dolgusu olan salih bir imamın Maliki mezhebini taklit etmediği bilinmedikçe, dolgusu olmayan Hanefiler de bu imama uymalıdır. Bu ikinci kavil her ne kadar zayıfsa da harac olduğu zaman zayıf kaville amel etmek lazımdır. Fitneye mani olmak için de zayıf kaville amel edileceği hadikada yazılıdır. Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyorlar ki, gariplere merhamet etmek Resulullah'ın sünnetidir. Nerede bir garip görsen ona olan merhametinden dolayı gözyaşların akmalıdır.
Şiirlerle menkıbeler. Behaeddin Zekeriya rahmetullahi aleyh. Dinin temeli takvadır. Bu zat buyuruyor ki, haramları terk etmek her mümin üzerine farzdır ki mühimdir pek. Nitekim bu hususta Kur'an'da Cenabı Hak Allahü Teala'dan korkunuz buyurarak yasaklardan kaçmanın emirleri yapmaktan çok mühim olduğunu ediyor bize beyan. Zira Allah'tan korkmak günah işlememektir. Yani vera ve takva dinde temel demektir. İslam'da en kıymetli, üstün şey takva oldu. Dininizin temeli takvadır buyuruldu. Haramlardan kaçmaya böyle çok ehemmiyet verilmesinde ise şudur ki asıl hikmet, Sakınacak şeylerin daha çok olmasıdır. Faidesinin dahi fazla olmasındandır. Bir işte nefse uymak ne kadar az olursa faydası da o kadar fazla olur hülasa. Hem de günah işlemek nimete nankörlüktür. Bu da Allah indinde pek fena ve kötüdür. Bir günde buyurdu ki, öldükten sonra dahi hiç unutulmamayı istiyorsan eğer ki, sakın Rabbine karşı eyleme günah isyan. Günah işlememekle yükselir çünkü insan. Ve onun bu işini Rabbimiz beğenerek o kul için hususi yaratır ki bir melek, o melek mahşer günü o kimsenin elinden tutup cennet içine götürür ebediyen. Kim Allah korkusundan ağlarsa gözyaşıyla, o göz yanmayacaktır cehennem ateşiyle. Gözlerden bir damla yaş düşerse Allah için, Allah çok günahını affeder o kişinin. Ey Allah'a ihlasla iman eden insanlar! Gafletten uyanın ki şiddetlidir azaplar. Hem de insanlar için yanıyorken cehennem, siz nasıl rahat rahat uyursunuz böyle hem? Cehennem şimdi vardır, bekler günahkârları. Öyleyse ateş bilin haram ve günahları. Bir gence buyurdu ki, oğlum, senin maksadın sadece yemek içmek olmasın aman sakın. Dünyada bir günahı terk ederse bir insan, cennette onun aslı edilir ona ihsan. Oğlum, şöyle düşün ki, ölürsün bir gün artık. Bu düşünce içinde yap ölüme hazırlık. Allah'ı sevdiğini söylüyorsun ey insan. Peki nasıl yaparsın ona günah ve isyan? Ölüm ve ahireti düşün ki ey evladım, ecelin yaklaşıyor ardından adım adım. Henüz ecel gelmeden kendine gel ki artık, zira öldükten sonra fayda etmez pişmanlık.
Abdullah-ı Tüsteri Hazretleri buyuruyorlar ki, işin esası üç şeydir. Helal yemek, ahlak ve amelde Resulullah'a tabi olmak, her işi yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapmak.
Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.